Fuzul ailesinin değerli yöneticileri, değerli misafirler, bizi izleyen değerli Galatasaraylılar, hepiniz basın toplantımıza hoş geldiniz. Fuzul markası 30 yılı aşkın süredir ev, araç ve iş yeri finansmanıyla vatandaşlarımızın hayallerinin gerçekleşmesine katkıda bulunuyor. Şimdi yaptıkları katkıyla Galatasaray'ın daha büyük hayaller kurması için bize destek veriyorlar. DAK, Fuzul Tasarruf Finansman ile tekerlekli sandalye basketbol takımımız için yaptığımız isim ve forma sponsorluk anlaşmasının imza töreni için bir aradayız. Fuzul projesinde de Fuzul bize gereken desteği vermiştir ve oradaki desteklerinde projemizin başarısı için önemli eşiklerden bir tanesiydi. Fuzul'un bize verdiği, projelerimize gösterdiği destekten dolayı Sayın Furkan Akbal'a ve bütün Fuzul ailesine, yönetim kuruluna, çalışanlara, herkese büyük bir teşekkür ediyorum. Tabii Fuzul'la bizim irtibatımız daha eskiye dayanıyor. Özellikle bizim Mecidiyeköy'deki Leo Rezidans projesini yaparken onlardan büyük destek gördük. Harika bir lansmanla projeyi tanıttık ve sadece o lansman döneminde yapılan sunumla beraber projenin büyük bir kısmını sattık. Anlaşmamızın Galatasaray'ımıza, Fuzul'a ve Türk sporuna hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.